Ne yapacağız?
Bilmiyorum, bu durumun sebebi sensin. Çözümünü de sen bul.
Öp beni.
Ha?
Öp beni. Aklıma başka bir çözüm gelmedi.
Bir daha sakın yapma bunu.
Değerli konuklarımız, sıra geldi
Güvenlik Filiz'i götürdü. Sen iyi misin Emir?
Global Plastik ve Rekonstrüktif Başarı Ödülleri'nde Yılın Hastanesi Ödülünün sahibi Blooming Beauty.
Sonra.
Ödüllerini almak üzere yardımcı doçent doktor Emir Demirhan ve uzman doktor Efsun Armağan'ı sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Bu ödül bizim için çok değerli. Blooming Beauty ailesi olarak uzun yıllar süren emeklerimizin karşılığını almış bulunuyoruz. Sadece Türkiye'de değil, dünya çapında adımızı duyurmanın gururunu yaşıyoruz. Bu ödülü tüm ekip arkadaşlarım adına alıyorum. Teşekkürler, iyi ki varsınız. Şimdi sözü ortağım Efsun Armağan'a bırakıyorum.
Bize bu ödülü layık gören herkese çok teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Değerli konuklar, kıymetli misafirler, sona doğru geliyoruz artık.
Ben sıkıldım, kaçıyorum.
Nasıl ama? İyi ki geldim değil mi ödül törenine ortak olarak? Bayağı boy gösterdim.
Ha. Evet. Filiz olayında bayağı batırdın. Ödül konuşması da yani bence olmasa da olurdu.
Sağ ol.
İnsanlar fikirlerimi soruyorlar, sonra beğenmiyorlar. Ben gerçekten bunu hiçbir zaman anlamadım. Sorun bende mi sizde mi?
Bende bende. Sorun bende.
Bu kadar dramatize edilecek bir şey yok da. Tamam. Bu senin ilk patronluğun, daha çok batıracaksın. Güçlü ol. Geçti değil mi? Geçer. Hadi ben kaçtım.
Nasıldı Erik?
Ne nasıldı?
Öpüştünüz ya.
Sen nereden biliyorsun ya?
Binnur bilir derdim ama herkes biliyor. Gülden adamı öptüğünü görmüş, bütün ekibe yaydı gıcık.
Ben onu öpmedim. Ben onu öp beni dedim. O da beni öptü. Ben, ben öpmedim.
Efsaneye göre Bay Erik asla ama asla meslektaşlarıyla ve hastalarıyla ilişkiye girmezmiş. Yani adamın prensibi gibi bir şeymiş bu yani. Şimdi sen ne dersen de sen öptün ekibin gözünde adamı.
O Gülden'i var ya bir kaşık suda boğacağım. Burnundan getireceğim onu. Görür o.
Gıcık oluyorum ben de.
Rezil oldum ya. İlk günden rezil oldum.
Vallahi bu birazcık rezillik değil, skandal yani. Sen git adama aşık çiz, o kadını al getir buraya sok. Bir de adamı köşeye sıkıştır. <laughs>
Sıkıştırmadım. Sıkıştırmadım. Mecbur kaldım. Filiz bizi görmesin diye.
Bak Efsoş, senin her sözün benim için ferman gibidir.
Hı.
Ama yani bunu ben bile inanmadım. Adam öpmekten başka çaren yoktu yani, öyle mi?
Yoktu.
Hmm.
Yoktu tamam mı? Yoktu. Yoktu. Başka çarem yoktu.
E tamam tamam.
Benim Emir'den özür dilemem lazım. Allah'ım Allah'ım ya. Allah'ım nasıl bir rezalet. Bu nasıl bir rezillik. Ben bu rezilliği nasıl çözeceğim? O insanların karşısına nasıl patron diye çıkacağım? Nasıl o kliniğe nasıl gideceğim ya? Ben nasıl böyle bir salaklık yaparım?
E sen kendini saydırmanın bir yolunu bulursun, boş ver onu. Yarın ola hayır olanı yarın düşünürüz. Sen şimdi biraz bu geceden bahset.
Ne?
Nasıldı Erik? Tatlı mıydı, ekşi miydi ha? Nasıldı? Kalbin çarptı mı, pırpır etti mi, ne yaptın? Nasıldı? Hı?
Standart Binnur. Standart. Oldu mu?
Aç bakayım biraz standardı. Ne merak ediyorum ya, aç biraz ne?
Açacağım ben sana.
Ya ne? Ne?
I'm Elizabeth Holmes. What if you could test your blood, but just
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.